Arkadaşlar merhaba. yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi Lider Factoring'in bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili pay alma tarihi açıklandı arkadaşlar. Bu tarih yarın arkadaşlar. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç. S P K'ya şirket on Mayıs iki bin yirmi üçte başvurmuştu. S P K onay tarihi on beş Haziran iki bin yirmi üçte arkadaşlar ve bugün şirketin yayınlamış olduğu kap açıklamasında bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihini yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç olarak, yani yarın olarak belirtmişler arkadaşlar. Mevcut sermaye yüz otuz beş milyon T L idi. Bu sermaye artırımı sonrası ulaşılacak sermaye iki yüz elli üç milyon sekiz yüz bin T L olacak arkadaşlar. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde seksen sekiz. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da yüz on sekiz milyon sekiz yüz bin T L arkadaşlar. Bu haber KAP'ta saat on dört elli dörtte bugün paylaşıldı. Lidfa'nın bir de grafiğine bakalım arkadaşlar. LIDFA bugün yüzde bir nokta iki yükselişte beş nokta doksan iki T L'de kapatmış arkadaşlar. Evet, grafiğe baktığımızda şöyle tepelerden geçen bir trend çizgisi çizdiğimizde şu anda ilk direnç altı nokta on dokuz T L, şuradaki mavi çizgide altı nokta yetmiş yedi T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Şurada aşağıda destek noktası da şurası beş elli sekiz diyebiliriz arkadaşlar. Şu anda M A C D indikatörü bu hissede olumlu. Bollinger bandına göre de olumlu gözüküyor şu aşamada arkadaşlar. Evet, Lider Factoring zirveyi yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi ikide dokuz nokta doksan altı T L ile görmüş. Yakın tarihli şurada geçemediği bir seviye var. Orası yedi nokta doksan yedi T L. seksen altı gün önce, yani yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üçte bu ise şu yedi nokta doksan yedi T L'yi geçememiş. Oraya kadar şu aşamada yüzde otuz dört nokta yedilik bir mesafe var arkadaşlar. Lider Factoring'in bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili haberi sizlere aktarmak istedim. Aynı zamanda grafiğini de paylaşmış olduk arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.